Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir örneğim var, onu paylaşacağım şimdi sizinle. Hem de çok kolay. Şöyle bakın arkadaşlar, şu bir ipi kullandım ben. Şu yavrazı bir ip. Tığımı da 3 milim tığ kullandım. Bebe iplerine genelde 3 milim kullanıyorum. Anca oluyor, denk geliyor. Şöyle zincirimi çekeyim önce. İstediğiniz boy zinciri çekin. İlk sırada örneğimi yapacağım çünkü. Kalan zinciri örneğinizi kurduktan sonra ölçü alın. Ondan sonra kalan zincirinizi kesersiniz. Biraz fazla çekin arkadaşlar zinciri. Şu şekilde normal bir zincir çekin, çok şey olmasın. Şöyle bakın, çektim biraz. Şimdi başını doluyorum. 1 1 2 3 4 tane bırakıyorum. 5. zincirimin içine bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir trabzan daha yaptım. Başını doladım. 1 2 tane bırakıyorum. 3. zincirime bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. 2 tane bıraktım. 3. zincirime battım. Bir zincir, bir trabzan. Şu şekilde alt sıramızı yapıyoruz.
He's on the ballot.
Bu şekilde başa kadar gelelim. Örneğimiz çok kolay zaten arkadaşlar. Hem de güzel.
Right by the time.
Görünümü çok güzel ve kolay bir örnek. Rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Şöyle buraya kadar geldik. En sonda da iki tane bırakıyorum. Üçüncü zincirimi arkadaşlar. Bir tane trabzan yapıyorum. Tek bir tane. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şöyle döndüm. Bakın şu şekil döndük. Şöyle bunun içine 1, 2 tane trabzan yaptım. Şöyle başını doluyorum. Bu trabzanımın içine 1, 2, 3, 4 tane yarım trabzan yaptım. Ve başını doladım. Şimdi buraya 1, 2 tane trabzan yaptım. Ve başını doluyorum. Buraya 1, 2, 3, 4 ve diğerine geçtim. 2 trabzan yaptım. Başını doladım. Buraya 1, 2, 3, 4 ve buraya geçiyoruz. Bütün hepsini bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar.
Yeter yeter.
Bakın şu şekilde bir görünüm oluyor. İki trabzanımın şöyle arasından içini dolduruyorum. 4 tane yarım trabzan. Şimdi bu yuvamın içine 2 tane trabzan ve araya dolduruyoruz. 2, 3 ve 4. Ve şimdi bakın buraya geçtik.
One of the apartments.
Şimdi en sonda bakın buraya da zincirimin içine de bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çekip döndüm. Şöyle arkadaşlar döndürdüm örneğimi. Şuradan 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Dördüncü trabzanıma bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Başını doluyorum. Bakın 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Dördüncü trabzanıma şöyle 1, bir zincir, bir trabzan. Şuradan 1, 2, 3 sayıyorum. Dördüncü trabzanıma batıp bir zincir, bir trabzan, şöyle devam ediyoruz.
One apartment.
En sonunda burayı yaptıktan sonra bir tane de zincirimin içine bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir dönüyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrar aynı işlemi tekrar yapıyoruz buraya. 1, 2 ve bunun içine dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4 ve buraya geçiyoruz. V'lerin içine örneğimizi yapıyoruz.
Bu V'ye geçiyoruz. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Bakın arkadaşlar, bu şekilde devam ediyor örneğimiz. Örneğimi şöyle büyüttüm biraz. Bakın hem kenarları hem kendi çok şık ve güzel bir örnek. Şöyle yakından da göstereyim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok, çok da kolay. Her yerde kullanabileceğiniz gayet şık, güzel bir örnek. Arkasını da göstereyim arkadaşlar. Arkası da bu şekilde. Önü de bu şekilde. Çok şık bir örnek. Beğeneceğinizi umuyorum. Ben beğenerek yaptım ve sizinle paylaşmak istedim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Her yerde kullanabileceğiniz atkıya, battaniye, yeleğe, her şeye kullanabileceğiniz güzel şık bir örnek. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.